Saygıdeğer Çakürlüler, geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramlaşma vesilesiyle bir araya gelmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramlar bu milletin birçok önemli değerlerinden biridir. Özellikle millet olarak değerlerimizi geleceğe taşıma adına da biz bayramları önemli bir kavşak noktası görüyoruz. Nesilleri buluşturma, bir kültür aktarımının yapılması, geleneklerin devam edilmesi noktasında da gerçekten üzerinde durulması gereken bir önemli değer. Biz milletçe değerlerimizi güçlendirme, bizleri bir arada tutan dinamikleri kuvvetlendirme adına da gerçekten önemli girişimlerde bulunulması gerektiğini ifade ediyoruz. Üniversitelerimiz bilginin üretildiği, yaygınlaştırıldığı, yeni bilgilerin üretildiği yerlerin yanında aynı zamanda milletimizi millet yapan değerlerin de gelişiminden, aktarılmasından ve yeni değerler üretilmesinden de sorumludur. Bu noktada Çankırı Karatekin Üniversitesi de önemli bir vizyonla yola çıkmış bulunmaktadır. Biz hedeflerimizi kısa, orta ve uzun vadede gerçekleştirme adına önemli atılımlar yapıyoruz. Ve biz bu hedeflerimizi gerçekleştirmemiz için de yegane olan sermayemiz sizlerle birlikte nesillerimizi yetiştirme için çaba sarf ediyoruz. Ve ortada bir güzellik, bir başarı varsa bu ekip halinde bir araya gelebilme başarısıdır. Bu noktada Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde her bir ferdi gerçekten bu önemli ortama çok ciddi manada katkı yapmakta. Burada bulunmanız sadece bir geleneğin devam etmesi manasında katkı yapmakla kalmayıp aynı zamanda Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin tüm personelleriyle birlikte geleceğe heyecanla ve umutla bakmasının da bir göstergesidir. Buna katkı yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler özellikle üniversitemizin birçok platformda duyurulması, farkındalığın ortaya koyulması manasında sürekli çalışmalarımız söz konusu.
Bu çalışmalarımızın içerisinde de yakın zamanda özellikle Avrupa Birliği projelerle ilgili de bir ekip oluşturmuştuk. O ekibin de proje başvuruları başladı. Başvurularını yüklediler. İnşallah yakın zamanda güzel haberlerimizi de almak istiyoruz. Dolayısıyla bunu uluslararasılaşma yolunda da önemli bir parametre olarak görüyoruz. Zaten uluslararası öğrencilerimizin durumunu sizler daha iyi biliyorsunuz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki hassasiyeti bize de yeni çalışma alanları çıkarması bakımından da bir e, yol gösterme rolü oldu. Bizler de ilerleyen dönemlerde uluslararasılaşma noktasında daha iyi, daha güzel, daha önemli hangi çıktılar ortaya koyabiliriz? Bunun da hep beraber tartışması, önerisi içerisinde olacağız. Biz tüm personelimizden üniversitemizin geleceği adına, insanımızın gelişimine katkı yapması adına da fikir ve öneriler bekliyoruz. Ve biz sürekli ifade ediyoruz, gerçekten ortak akılla bir yönetim tarzı ortaya koyalım. Ortak akılla yönetim tarzının gerçekten ortaya koyulmasında da şu anki toplantılar, şu anki görüşmeler, birliktelikler de önemli. Ve bizler sizlerden gelen fikirlerle ve önerilerle yönetim anlayışımızı dinamik bir şekilde sürekli yeniden yapılandırıyoruz. Dolayısıyla hep beraber güzel işlere imza atmayı arzu ediyoruz. Çankırı Karatekin Üniversitesi'ne katkı yaptığınız için, bizim hedeflerimizin gerçekleşmesinde fedakarlıklarla, gayretlerle ortaya koymuş olduğunuz çalışmalar için de ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hep birlikte sevdiklerinizle ve sevenlerimizle daha nice güzel bayramlar yaşamayı ümit ediyorum. Hepinize tekrar saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.